Bugün Spor Severler T V'nin konuğu e, Feyzullah Aktürk. Hem yağlı güreşte hem Karakucak'ta hem de Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon olmayı başardı.
Evet abi.
Öncelikle tebrik ediyorum. Sizi de sürekli izliyoruz. Zaten yağlı güreşte muhteşem işler yapıyorsun.
Teşekkürler abi.
Şu anda da Türkiye şampiyonu oldun.
Aynen.
Zaten Avrupa şampiyonusun. Hedefin nedir?
Evet. Abi şu an Türkiye şampiyonu olduk. Allah şükür tekrardan Türkiye'nin en iyisi olduğumuzu kilomuzda kanıtladık.
Evet.
Önümüzde bir Avrupa şampiyonası var. Dördüncü kez Avrupa şampiyonu olmak istiyorum.
Evet.
Ee, Nisan ayında yapılacak olan Avrupa şampiyonasında ülkemizi doksan iki kilogramda temsil edeceğim.
Evet.
Ee, son üç yılın Avrupa şampiyonuyum. Bunu ben de e, şu
Evet.
yüz yirmi beş kilogram madalya töreni, sporcularımızın madalyalarını takdim etmek üzere Karate Federasyonu As Başkanımız Sayın Osman Destici Beyefendi'yi, Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Şafak Ertan Çomaklı Beyefendilere
anki aktif başkanımız olan Tarık Gül gibi serilerime seri katmak istiyorum. Dördüncü kez Avrupa şampiyonu olmak için inşallah Allah sakatlık bela vermezse Slovakya'da olacağız. Bu anlamda da aziz seyircimizden dualarını eksik etmesin diyorum.
Tamam.
davetimi arz ederim.
Başarılar diliyorum. Aynı zamanda kemere de adaysın.
Teşekkürler abi.
Bu arada bunu da söyleyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çünkü buradan da söyleyelim. Siz zaten bunu belirtiyorsunuz.
Evet, evet abi.
İnşallah ikisini de başarsınız. Hatta Dünya, Avrupa, Olimpiyat hepsi beraber gelir diye düşünüyoruz.
İnşallah abi. Aynen. Aynen.
Başarıların devamını diliyorum.
Ee, teşekkürler abi. Nisan ayında Avrupa Şampiyonası'ndan sonra inşallah yeşil sahalarda olacağız.
Tamam.
Kemer hedefimiz var. Güzel bir sezon geçirdik.
Evet. Evet.
Kemere sevenlerimiz de inandı. Biz de inandık.
Evet.
İnşallah gönlümüzde yatan kemeri almak için elimizden geleni
Başarabilirsin.
Büyükler serbest güreş
yapacağız. Sağ olasın abi.
Teşekkür ediyorum Spor Severler T V'ye katıldığın için. Sana başarılar diliyorum.
yüz yirmi beş kilogram.